Katalizörler, reaksiyonların hızını artıran maddelerdir. Bunu, reaksiyonun aktivasyon enerjisini düşünerek yaparlar. Aktivasyon enerjisi, bir reaksiyonun başlaması için gerekli olan enerjidir. Katalizörler, reaksiyonun daha düşük bir enerjide başlamasına ve daha hızlı gerçekleşmesine yardımcı olur. Katalizörler, reaksiyona giren maddelerle fiziksel olarak etkileşime girer. Bu etkileşim, reaksiyonun daha düşük bir enerji düzeyinde gerçekleşmesini sağlar. Katalizörlerin reaksiyona giren maddelerle nasıl etkileşime girdiği, katalizörün türüne bağlıdır. Katalizörler, endüstriyel süreçlerde ve laboratuvarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Katalizörler, reaksiyonların hızını artırarak, üretim süreçlerini daha verimli hale getirir ve enerji tasarrufu sağlar. Katalizörlerin reaksiyonlarda nasıl etki ettiğine dair bazı örnekler şunlardır. Hidrojen peroksit, oda sıcaklığında yavaş bir şekilde ayrışır. Ancak katalizör olarak mangan dioksit kullanıldığında, hidrojen peroksit çok daha hızlı bir şekilde ayrışır. Mangan dioksit, hidrojen peroksitin aktivasyon enerjisini düşünerek reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Katalizörler, endüstriyel süreçlerde yaygın olarak kullanılır. Örneğin, rafinerilerde katalizörler, ham petrolün rafine edilmesini sağlar. Bu sayede daha kaliteli ve daha temiz yakıtlar elde edilir. Katalizörler, laboratuvarda da yaygın olarak kullanılır. Örneğin, kimyasal analizlerde katalizörler reaksiyonların hızını artırarak, analizlerin daha hızlı ve doğru bir şekilde yapılmasını sağlar.